Arkadaşlar, Jet Solar'dan Ferhat ben. Bugün sizlere bir solar sistemini anlatacağım. Solar sistemi almak istiyorsunuz ama hangi ürünleri almak istediğinizi bilmiyorsunuz. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Hangi ürünler gerekiyor? Neresi için ne kullanmamız lazım? Buna benzer ürünler hangisi kaliteli, hangisi kötü? Yani neler almamız gerekiyor? Bununla ilgili kısa bir video yapmak istedim. Öncelikle siz solar sistemini nerede kullanacaksınız? İlk başta buna karar vermeniz lazım. Ben solar enerjisini alıyorum ama ben bu solar sistemini evde mi kullanacaksınız, bağ evinde mi, teknede mi, yazlıkta mı, kampta mı, karavanda mı? İlk başta bunu bilmeniz gerekiyor. Eğer bunu bilmiyorsanız o zaman hiçbir şekilde doğru bir sistem kuramazsınız. Ya güç yetersiz kalacak ya çok fazla alacaksınız. Her şey çünkü birbirine bağlı. Eğer invertör istiyorsanız invertörün ilk başta gücü, çekeceği güç oranı nedir cihazlarınızın? İkincisi akü kullanmak istiyorsunuz ama kaç amper almanız lazım? Ondan sonra panelleriniz var. Birden fazla panel ama şarj kontrol cihazı almanız lazım. Neden? Kaçlık şarj kontrol cihazını almanız gerekiyor? Bunları bilmeniz lazım. Eğer bunları bilmiyorsanız doğru bir sistem kurulmaz ve doğru bir şekilde şarj edemezsiniz. Veyahut da yetersiz kalacak size. Yani kullandığınız zaman anlık olarak 1 saat 2 saat kullanırsınız. Ondan sonra bir daha beklersiniz ki şarj dolana kadar. O yüzden doğru bir sistem kullanmanız lazım. Ve alacağınız ürünlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde internetten alışveriş yapılıyor. Örnek olarak mesela bunu bir arkadaşımız, müşterimizden bu arada geldi bize bu. Almış bu ürünü 3000 wattlık diye iyi bir para da vermiş. Ama ürün geliyor, takıyorsunuz notebook'u çalıştırmıyor. Yani burada 3000 watt yazıyor. Bakın ne kadar şık, böyle güzel paketlenmiş, her şey güzel, dört dörtlük. Ama 3000 watt bile değil, 30 watt bile değil. Şarj aletinizi takıyorsunuz, onu bile şarj etmiyor. O kadar kötü bir ürün. O yüzden bu ürünleri almadan önce bizlere ulaşırsanız jetsolar.com.tr'den bizim sitemizde ziyaret ederek oradaki ürünlerin hepsini biz tek tek yüklüyoruz. Ve hepsi de kullanılabilecek ürünler. Oradan ürünlere bakıp ya da oradan bize ulaşıp birlikte bir sistem toparlarsak daha iyi olur. Çünkü hazır toplu bir sistem yok. Yani panel sayısını düşürebilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Aynı zamanda invertörü yüksek tutabiliyoruz. Akü sayısını düşürebiliyoruz. Akü fazla tutup invertörü arttırabiliriz. Buna benzer durumlar var. Şimdi örnek olarak şuna baktığımızda şu da bir invertör, bu da bir invertör, bu da bir invertör. Şu da aynı şekilde bir invertör. Şimdi bu invertör tam sinüs bir invertör. Bu modifiye sinüs invertör. Bu da yine modifiye sinüs ama watt olarak mesela biraz daha küçük diğerlerine göre. Çünkü 300 watt, bu da 2000 wattlık, bu da 5 kilowattlık bir sistem.
Şimdi eğer karavan, bağ evi küçük yerler böyle kullanıyorsanız, günlük ihtiyacınız işte soğutma, ondan sonra aydınlatma kullanıyorsanız bu tarz ürünler kullanırsanız daha iyi olur. Tam sinus inverter daha iyi. Çünkü bunlar aslında diğer bu cihazlara göre güç tüketimi daha düşük. Şimdi bu cihazlar çalıştığı zaman %30 oluyor. Biz neler öneriyoruz? Mesela küçük sistemlerde bu tarz ürünler alırsanız şarj kontrol cihazının MPPT alıp bu tarz bir invertör alırsanız ve bu invertörü kapattığınız zaman sisteminiz her zaman bu doldurur. Ondan sonra bekler sizi. Her zaman hazır bir şekilde size şarjınızı verir. Ama diğer türlü invertörde çalıştırdığınız zaman bu da %20'lik bir cihazdan güç alıyor ve akünün erken bitmesine yardımcı oluyor. O yüzden bu tarz yerlerde de biz size 12 voltluk sistem öneriyoruz. 12 voltluk sistemde olduğu zaman direkt akünün kutup başına bağladığınızda işte lamba, ledler, ondan sonra hidrofor, bu tarz küçük ürünler taktığınızda 12 voltluk cihazlar tercih ettiğiniz zaman çok daha iyi oluyor. 220'ye geçiş yaptığınızda da bunu cihazı açıp ondan sonra devam etmeniz daha sağlıklı olur. Bunu küçük dediğimiz yerlerde kullanabiliyoruz ama sistem büyüdüğü zaman bu tarz hibrit cihazlar bu sefer kullanmak zorundayız. Hibrit cihazlar da 24 volttan başlıyor. 24 voltluk sistem kesin olması gerekiyor. Yoksa cihaz çalışmaz. Bu tarz bir invertör alırsınız. İşte 24 voltluk bir sistem yaparsınız. Aynı zamanda buna 4 tane 200 amper akü bağlarsınız. Evin bütün ihtiyaçlarını bununla karşılayabilirsiniz. İşte fırın değil de çamaşır makinesini, buzdolabını rahat rahat böyle kullanabileceğiniz 3 kW'ı aşmayacak şekilde sisteminizi yapabilirsiniz. Aynı zamanda buna panel de gerekiyor. Bu sefer paneli ne almanız lazım? İşte onu da invertöre bakıyoruz biz. İnvertörün bir panel dengesi var. Yani buna tutup 500 tane panel bağlayamazsınız. 100 tane panel bağlayamazsınız. İşte biz değerlere bakıyoruz. İşte şu kadar watt olması lazım. Örnek olarak işte buna 9 tane panel bağlayabilirsiniz. 3 string halinde. O zaman sisteminiz doğru bir şekilde çalışıyor. Yani bunu böyle yapabiliriz. Ondan sonra amper değerleri çok önemli. Yani kaç amperle şarj ettiğiniz de çok önemli. Şimdi biz çok büyük bir akü veriyoruz ama küçücük bir panel koyuyoruz yanına. 200 amper aküyü tutup bu panelle şarj edersek belki aylarca bekleriz ki şarj olmasını. O yüzden doğru bir panel almanız lazım. O seçimde de biz size yardımcı oluyoruz. Çünkü sürekli biz verdiğimiz için artık neyin ne çektiğini, ne kadar çektiğini biliyoruz ve müşteri için hangisi gerekli, nasıl bir sistem alması gerekli onu da biz size öneriyoruz. Şunu almanız lazım. Liste haline getiriyoruz. Ondan sonra soketine kadar, ucuna kadar bir tornavida, bir pense yardımıyla bütün sisteminizi kendiniz kullanabilirsiniz. Şimdi burada mesela akülerde biz jel akü kullanıyoruz. Jel akülerde Daha sağlıklı çalışıyor. Genelde solar sistemi olduğu zaman jel, LiFePO4, lityum bataryalar var ama biraz daha fiyat olarak pahalı olduğu için çok fazla şu anda tercih edilmiyor. Ama ilerleyen zamanlarda 10 sene sonra bunlar daha çok yaygınlaşacağını diyebiliriz. Ondan sonra şarj kontrolde de burada ampere dikkat etmeniz lazım. Küçük sistemler kurduğunuz zaman bu şarj kontrol cihazının işte örnek olarak kaç amper olması lazım? Panellerin hesaplamasından yola çıkıyoruz. Ona göre 30 amperse 30, 40 amperse 40 amper MPPT olacak şekilde biz size öneriyoruz. Bu da aynı şekilde bakın 40 amperlik bir şarj kontrol cihazı. PWM aynı zamanda bu da 40 amperlik bir şarj kontrol cihazı. İkisinin arkası da şöyle metal. Ön girişler aynı. İki tane USB onda da var. İki tane USB onda da var. Ama bu MPPT olduğu için daha sağlıklı, daha düzgün şarj edecektir. Şarj kontrol cihazı önemli. Doğru şarj kontrol cihazını kullanmazsanız aküleriniz zamanla şişebilir. Çünkü çok fazla voltaj verdiğinden dolayı çok fazla yük biner akünüze. O yüzden de sağlıklı olmaz. Çünkü en pahalısı akü zaten. Bütün sistemin içerisinde en pahalı olan akü. O yüzden çok dikkat etmeniz lazım. Yani aldığınız ürünleri de hangi ürünleri alacaksanız, nasıl bir sistem kuracaksanız onlar da aynı zamanda önemli. Panel seçime geldiğimizde monokristal, işte monokristal half cut paneller öneriyoruz. Şöyle panellerimiz. Bunları biz aynı şekilde bunlar da kargo ile gönderiyoruz. Türkiye'nin her yerine gidiyor. Burada da biz panel seçimini tamamen orada tüketeceğiniz ve invertörün güç değerlerine göre biz bunları öneriyoruz. Eğer ki şu TT tekne ya da yeriniz yoksa, esnek bir yerdeyseniz bu şekilde Jetson markamız var. Aynı zamanda esnek. Bunu istediğiniz yere böyle koyuyorsunuz. Sisteminiz böyle de çalışabiliyor. Bu panelle diğer paneller arasında çok bir fark yok. Bunlar da monokristal half cut panel. En son nesil. Gayet de güzel. Müşterilerimize çok memnun gönderdiğimiz her yerde. Bunları kullanabilirsiniz. Yani size demek istediğimiz öncelikle nasıl bir sistem kuracaksınız? Yani ne istiyorsunuz? O isteklerle bize gelirseniz bizler sizleri yönlendireceğiz. İhtiyaç listemizi çıkartacağız. Neler kullanılması gereken bütün malzemelerin listesini hazır hale getiriyoruz. Türkiye'nin her yerine de gönderiyoruz. Aşağıda bizim sitenin linki mevcut. Oradan da bize ulaşırsanız bizler sizlere yardımcı olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayalım lütfen.